Memur anneler de yarım gün çalışacak. Kıdem tazminatı fonu için hazırlık tamam. bir milyon istihdam hedefine erken ulaşacak ve taşeron işçilere kadro hızla hayata geçirilecek. Hükümet çalışma yaşamı ve sosyal güvenlikte toplumun tüm kesimlerine verdiği sözleri bir bir yaşama geçirirken yeni sistemle güçlü bir icraat dönemi başlıyor. Pazartesi günü yapılacak Bakanlar Kurulu'nda memur anneye yarım gün çalışmadan kıdeme kadar geniş bir alanda çalışma yaşamına ilişkin çözüm takvimi ortaya konulacak. Bakanlar Kurulu sonrası öncelikli başlıklar ve yaşama geçirilecek düzenlemeler şöyle. Memur annelere de yarım gün çalışma sistemi devreye giriyor. Çalışma Bakanlığı kamuda çalışan annelere yönelik yönetmeliği Başbakanlığa gönderdi. Türkiye'de kıdem alamayan tek bir çalışanın kalmamasını öngören kıdem tazminatı düzenlemesi için gelecek hafta taraflarla masaya oturuluyor. Belirlenen taslaklar üzerinde işçi ve işveren sendikalarıyla çalışma başlatılacak. bir Ocak on beş Nisan arasında yaklaşık dört yüz seksen dört bini dört A statülü olmak üzere sekiz yüz üç bin istihdam yaratıldı. Çalışma Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Haziran sonu bir milyonu hedefliyorduk. Mayıs ortalarında bu rakama geçeceğimizi görüyorum dedi. Yıl sonu için öngörülen iki milyon hedefi için yeni istihdam programları devreye girecek.